Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Brookhaven'da çizim yarışması yapacağız. Yanımda Samet var. Hoş geldin Samet.
Hoş buldum.
Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bu videomda Brookhaven'da çizim yarışması yapacağız. Robux ödüllü olacak. Aramızda bir yarışma yapacağız ve gerçekten çok çok güzel olacağına eminim. Şimdi hemen şöyle gidelim arkadaşlar yarışma alanına. Burada gördüğünüz gibi böyle özel bir yerimiz var. Benim burada böyle bir çizim alanım var arkadaşlar. Buraya ben çizimimi yapacağım. O da yan tarafa çizimini yapacak arkadaşlar ve bu şekilde yarışma yapacağız. Her çizimden arkadaşlar birbirimize Robux vereceğiz.
Ve Emir, hatta ben seni çizdim bile kanka, gel bak ilk çizimimi göstereyim sana.
Nasıl çizdin ya? Ne ara çizdin abi? Bakayım bu ne?
Videodan önce bir seni çizdim kanka.
Abi bu ne arkadaşlar? Ya bok çizmiş ya <laughs> abi arkadaşlar bu ne ya?
Hayır kanka, işte videodan önce dedim biraz videoda seni yenmek için alıştırma yapayım dedim de <laughs> seni çizdim kanka.
Ya bu ben miyim oğlum? Arkadaşlar neyse, bu bende dalga geçiyor ama ben kesinlikle yarışmayı kazanacağımı düşünüyorum. Robux ödüllü olması beni çok gaza getiriyor arkadaşlar. Çünkü Samet'in Robux'larını almak istiyorum. Şu şekilde olacak. Arkadaşlar eğer ben kazanırsam Samet bana 100 Robux verecek her çizim başı. Yaklaşık 5-6 tane çizim yapacağız arkadaşlar. Ben kazanırsam Samet bana 100 Robux verecek. Samet kazanırsa ben ona 100 Robux vereceğim. Öyle öyle arkadaşlar birbirimize Robux alavere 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 en sonunda yarışma yapacağız. Ama ben bunu çok büyük bir hakaret olarak algılıyorum. Gördüğünüz gibi bok çizmiş, senin çizim diyor bir de üstüne. Bir de dalga geçiyor ya. Neyse arkadaşlar o zaman hemen çizimlerimize başlayalım arkadaşlar. Kopya çekmek vesaire yasak. Kendimiz çizeceğiz. Kendi kafamızdan yapacağız. Sen de onu sil artık yani.
Tamam kanka sildim ya, alınma, tamam şaka yaptım.
Heh, tamam sildi. Şimdi arkadaşlar ilk konumuz ne biliyor musun Samet? Söylüyorum, hazır mısın?
Evet dinliyorum seni, merak ediyorum da.
İlk konumuz arkadaşlar, ilk çizimimiz köpek olacak. Normal bir şekilde, hızlı bir şekilde, kolay bir şeyden başlayacağız ve köpek çizeceğiz arkadaşlar. Köpek çizebilir misin?
Yani biraz kendime güveniyorum çünkü az önce seni de çizdim, bayağı <laughs> zorladı ama şimdi yani bilmiyorum, köpek daha önce hiç çizmedim.
Bak ya hala dalga geçiyor. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle sprey paint'imiz var. Gördüğünüz gibi elimizde bir tane sprey var. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar köpek çizimini, Allah ben duvara boyadım yanlışlıkla. Bir dakika şunları bir silelim. Şunları bir silelim arkadaşlar. Şunları bir silelim. Hemen köpek çizimiyle başlayacağız arkadaşlar. Ve bakalım kim daha hızlı çizecek. 3 dakikamız olacak. Hemen ben kronometreyi de başlatacağım arkadaşlar. Şöyle bir saate bakayım. Arkadaşlar şu anda kronometreyi başlattım. 3 dakika sonra zamanımız dolacak ve başlayacağız. Şöyle arkadaşlar o zaman ben onunkini görmeyeceğim. O benimkini görmeyecek. Kopya çekmek yok arkadaşlar ve başlayalım şimdi. İlk öncelikle köpeğin dış hatlarını çizmekle başlayalım. Şimdi bu fırça boyutunu bir ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar başladık. Şu anda Samet'le başladım. Hemen çizime başlıyorum. Bakalım arkadaşlar köpek çizimi nasıl olacak. Şimdi nereden başlamalıyım onu düşünüyorum.
Abi şimdi çizime geçeceğim ama gerçekten daha önce hiç hani köpek çizmedim. Nasıl bir şey yapacağım hiçbir fikrim yok.
Şimdi şöyle arkadaşlar şöyle bir kafadan başlamak istiyorum. Şöyle bir kafa çizelim ilk önce. Köpeğin kafasını çizelim arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle yukarıdan bir birleştireyim. Şöyle birleştirdim. Şimdi arkadaşlar köpeğin şöyle bir kulağı olsun, tamam mı? Köpeğin kulağı olur. Şöyle tatlı bir kulak çizmek istiyorum. Umarım güzel olur bu arada. Kötü yaparsam rezil olacağım çünkü. Bir dakika, yanlış katmana çiziyormuşum arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yanlış yere çizdik. Yanlış yere çizdik. Şöyle 2 3. katmanı açayım hatta ben, ne olur ne olmaz.
Şimdi öncelikle arkadaşlar kafadan başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi bir tık böyle değişik bir kafa çizdim. Şimdi bir de buna kulaklarını falan ekleyeyim hemen.
Şimdi arkadaşlar şöyle tekrardan kafayı çiziyorum, kafayı çiziyorum. Hop, çok güzel. Şöyle Bu arada bunları siz oynayacaksınız arkadaşlar. Nasıl olduğunu siz karar vereceksiniz. Kendiniz karar vereceksiniz. Şöyle kulağını tekrardan çiziyorum arkadaşlar. Şöyle kulağını çizdim. Şöyle kafayı da yukarıdan tekrardan birleştirdim. Tamam. Şöyle küçük bir saç gibi bir şey mi yapsam ya köpeğe, ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle tatlı durabilir diyeceğim de yok, olmadı abi, olmadı. Şunları bir silelim arkadaşlar. Şunları bir silelim. Şöyle şunları şöyle güzelinden bir sileyim arkadaşlar. Ben şöyle hemen sildik. Şimdi şöyle geldim arkadaşlar. Şurayı tamamlayalım. Köpeğin şu anda taslağını çiziyorum. Sonra boyamasını da yapacağız. Şimdi şöyle bir köpeğin vücudunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz vücudu? Abi nereden başlasam? Bir dakika, şöyle bir tasma yapayım ilk önce. Şöyle bir tasma yapıyorum. Şöyle tasma arkadaşlar. Tasmayı yaptık. Tamam, şöyle bir tasması olsun. Buradan vücudunu aşağı indirelim. Şöyle buradan abi çok kilolu bir köpek, şişko bir köpek oluyor bu ama. Arkadaşlar umarım güzel olur ya. Umarım güzel olur.
Ve abi bir şey diyeyim mi? Bence şu anlık arkadaşlar iyi gibi yani. Bir tık böyle şu an insan kafası gibi ama sonunu bekleyin. Gerçekten sonda gerçekten yapacağım.
Çok kötü oldu arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aklımda daha iyi bir şey var. Daha iyi bir fikir var aklımda. Şöyle şuraları birazcık düzeltelim. Şöyle birazcık düzeltelim arkadaşlar. Şöyle zamanım da çok az kaldı bu arada. Hızlı hızlı yapmam lazım. Şöyle indik arkadaşlar. Şöyle bir de indik. Hemen şöyle köpeğin ne yapsam ne yapsam ne yapsam arkadaşlar. Şöyle köpeğin ellerini yapalım. Köpeğin elleri olsun bu arkadaşlar. Çok kafadan bir şey çizdim. Ben çok sallamasyon bir şey yaptım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence gerçekten şu anlık iyi gidiyorum. Hani ilk çizim sonuç olarak ama en azından bir tık köpeğe benziyor. Şimdi bir de bunu boyayacağım. Daha da çok benzeyecek.
Bu ne arkadaşlar, bunları elleri olarak düşündü ya siz. Şöyle oturuyor işte köpek. Yani çok ilginç bir tasarım oldu. Şuradan da kuyruğu çıksın arkadaşlar. Şöyle kuyruğu çıksın, yüzünü çizmem lazım. Şöyle yüzünü hemen çizmem lazım arkadaşlar. Şöyle yüzünü çizdim. Şöyle gözleri arkadaşlar köpeğin. Şöyle burnu olsun. Şöyle burnu olsun. Hop şöyle geldi arkadaşlar gözü. Sonra şöyle şöyle ağzı oldu arkadaşlar bu da. Bence çok güzel oldu. Şimdi hemen yavaştan hızlı hızlı şeylere başlamam lazım. Boyamaya başlamam lazım. Yoksa zaman yetmeyecek. Şöyle 4. 5. katmana geçtik arkadaşlar. Şuradan bir dil çizdim hemen. Sonra arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen bir beyaz rengi aldım. Şöyle gözlerine bir küçük bir detay vereceğim. Şöyle detay verdim. Arkadaşlar ressam mıyım? Çok güzel oluyor be. Birinci katmana geçtim arkadaşlar. Hemen şöyle köpeği turuncumsu bir renk yapmak istiyorum. Şöyle fırçamızın şeyini büyütelim. Daha da büyük olsun. Daha da büyük. Hemen çok hızlı boyamam lazım çünkü. Şöyle arkadaşlar boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum.
Ve arkadaşlar süper çizimim sonunda görmüş olduğunuz gibi sonlandı. Ya bence arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Emir'den çok daha başarılı olduğumu düşünüyorum. Bence arkadaşlar Emir'den kat kat daha başarılı çizdim. Şimdi birazdan zaten göreceğiz. Siz arkadaşlar kesin yorumlara yazın. Ben mi daha iyi çizdim, Emir mi?
Ve bitmek üzere. Boyadığımda bence çok güzel olacak ve arkadaşlar kesinlikle ben kazandım bence, çünkü çok güzel çizdim. Arkadaşlar bunlara dediğim gibi kimin kazandığını siz objektif bir şekilde karar vereceksiniz. Yani video benim diye ya da beni daha çok seviyorsunuz diye bana vermek falan filan yok. Çünkü bunlar dediğim gibi Robux ödüllü arkadaşlar. Tamamdır o zaman arkadaşlar ben bitirdim ya, güzel oldu. Arkadaşlar şu anda süre doldu. Samet de geldi şimdi arkadaşlar, hazır mısınız? Samet bitirdin mi?
Evet şimdi ilk kim baksın? Nasıl belirleyeceğiz bunu?
Hadi ikimiz de aynı anda çıkalım bakalım, hazır mısın?
Tamam hadi 3, 2, 1.
2, 1. Hadi.
Geç.
Abi bu ne? Ne yaptın sen?
O. <laughs> Tamam, bir dakika, benim bir açıklamam var. Yapabilir miyim önce?
Evet, yapabilirsin.
Şimdi bak, bu benim ilk çizimim. Bir tık kötü oldu ama son ilk çizimlerde ben zaten videoda da söyledim. Kesinlikle kazanacağımı düşünüyorum. Yani seninki evet benden çok daha güzel olmuş ama dediğim gibi bu sadece ilk çizimin hani başarısızlığı, yoksa gerçekten ikincide daha iyi olacağımı söz veriyorum.
Ya arkadaşlar şimdi kimin kazandı bence çok belli. Aslında senin sıkıntın ne biliyor musun burada?
Ne kanka, dinliyorum.
Burada sanırım katmanları düzgün yapamamışsın. Hepsi iç içe olmuş. Yoksa çizim gerçekten çok güzel bence. Ve birazcık da benzemiş birbirimizinkine ama yine de benimki daha güzel ya.
Yani evet, senin daha güzel, hani daha da böyle tatlı olmuş. Tamam, ilk turun kazanıcısı sen olabilirsin. Yine buna arkadaşlarımız karar verecek ama ben kesinlikle diğer turda seni kazanacağımı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, biz bu kadar net konuştuk ama yine de belki siz bunu daha çok sevmiş olabilirsiniz. Tabii ki şöyle olacak arkadaşlar, kanalımın topluluk kısmına her gün yeni bir oylama atacağım bu çizimler hakkında. Bu çizimlerin görselleriyle her gün yeni bir oylama atacağım. O oylamalardan arkadaşlar oylayıp kimin kazandığını seçebilirsiniz. O şekilde biz de birbirimize Robux'ları atacağız yani. Bu şekilde olacak oylamada. Her gün dediğim gibi yeni bir oylama gelecek. O şekilde belirleyeceğiz bu şekil. Şimdi arkadaşlar o zaman bunları artık şöyle bir silelim. Hepsini silelim arkadaşlar ve ikinci konumuza geçelim. İkinci konumuzu söylüyorum Samet, hazır mısın?
Evet, gerçekten şimdi seni yeneceğim. İyi izle, dinliyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci konumuz hepinizin de çok sevdiği Huggy Wuggy arkadaşlar. Huggy Wuggy çizeceğiz.
Oo, bir şey diyeyim mi? Burada beni yenme olasılığı sıfır. İyi izle sadece.
Abi arkadaşlar ben Samet'in Huggy Wuggy çizimlerini biliyorum. Gerçekten çok güzel çiziyor ama ben yine de kazanabileceğime inanıyorum yani.
Abi hadi hadi başlayalım, hiç beklemeyelim bile. 3 dakika geçsin hemen.
Evet arkadaşlar, hızlıca başlayalım o zaman. Şöyle herkes yerlerine geçti. Şöyle mikrofonumu da kapatıyorum arkadaşlar ve çizimlere başlayalım. Şimdi arkadaşlar yine katman 3'ten başlayalım, katman 3'ten başlayalım ki Samet gibi fail olmayalım. Gördüğünüz gibi az önce fail olmuş.
Arkadaşlar zaten beni birçoğunuz belki biliyordur. Ben abi bu şekil Huggy Wuggy videolarımla falan öne çıkıyorum. Ve arkadaşlar şimdi iyi izleyin, Emir'i nasıl yeneceğim. Sadece bak, gerçekten şu an kendime arkadaşlar inanıyorum, Emir'i yeneceğim.
Ve arkadaşlar yanlışlıkla hepsini aynı katmana çizmiş. O yüzden birazcık sıkıntı çıkmış. Şimdi arkadaşlar Huggy Wuggy çiziminde hiç iyi değilim ama deneyeceğim. Resim konusunda iyiyimdir aslında. Şimdi arkadaşlar kafasını çizerek başlayalım. O zaman şöyle bir kafamda canlandırıyorum Huggy'yi. Şimdi Huggy'nin kafası nasıl arkadaşlar? Şimdi şöyle bir dakika.
Şimdi öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tık kafayı böyle yaptım. Şimdi bir de boyayacağım. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Emir'in beni şu an yenme olasılığı yok abi, yok.
Hayır hayır, çok aşağıdan başladım. Şöyle birazcık daha yukarıdan çizmek istiyorum ki yer kalsın. Böyle çıtırından bir görüyormuşum gibi oldu onu ama görmedim arkadaşlar. Şimdi şöyle geldik. Şöyle arkadaşlar şu şekil nasıl bir kafası vardı ki Huggy'nin de? Yetişemiyorum arkadaşlar yukarıya. Bir dakika. Ha şöyle tamam çiziyorum. Arkadaşlar şöyle geldim. Hop şöyle geldim. Şimdi şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Böyle geliyorum. Nasıl yapabilirim? Şimdi şuraya bir yere ağzı olacak. Bir dakika. Şöyle bir ağız yapalım buraya. Nasıldı ki bunun ağzı? Dur. Şöyle gidiyordu arkadaşlar. Şöyle bir ağzı vardı Huggy'nin. Böyle bir ağzı olduğunu desek. Abi kafasını çok kötü çizdim ya. Dur şurayı silelim. Şurası fazlalık oldu. Kafasını biraz daha genişletmem lazım arkadaşlar. Çok çok küçük çizdim.
Çok gerçekten çok küçük çizdim. Böyle olmadı. Bir saniye şunları bir silelim arkadaşlar. Daha güzel olacak çünkü şimdi. Şöyle bir silelim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ağzını da tamamladım ve şimdi bence gerçekten arkadaşlar hani kötü olmadı yani. Siz de arkadaşlar bunu güzel bir şekilde hani seçin. Bence arkadaşlar ben daha Emir'inkini bilmiyorum ama Emir benden güzel çizemez.
Şöyle geldiğimizi varsaysak. Şurada hatta tüyleri vardı Huggy'nin. Şöyle geldi arkadaşlar. Hop şöyle 1 2 3 tüy burada. Evet daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi direkt gözlerini çizmek istiyorum ki unutmayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göz, şöyle iki göz arkadaşlar. Bir de şöyle şunu küçülteyim. Şöyle buna bir dış hat atalım arkadaşlar. Şöyle bir gözü olsun da olmadı abi, hiç olmadı.
Kartları dağıttım, gezdim artık umut bilmiyor ki yaradan bilmem mi.
Hiç olmadı, ne yapacağız arkadaşlar, ne yapacağız? Hiç yapamadım ya. Bir dakika arkadaşlar, toparlayacağız, toparlayacağız. Hala çok kötü değil. Şöyle katman 4'e geçelim ve beyaz rengi alalım arkadaşlar. Şöyle birazcık da bunu büyütelim ve şöyle bir göz yapalım arkadaşlar. Evet güzel oldu, şimdi güzel oldu işte. Tamam çok kötü olmadı arkadaşlar. Beklediğim kadar kötü değil. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hala toparlayabiliriz. Ama bu Huggy'ye hiç benzemedi ya. Neyse arkadaşlar o zaman vücudunu çizmeye devam edelim. Şöyle siyah boyayı aldım arkadaşlar. Şu onda mı kullanıyorduk biz bunu, unuttum ya. Neyse dur. Şöyle bir dakika, vücudu böyle yapmayacağım. Bir dakika, aklımda bir fikir var şu anda. Vücudunu ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle kolu olsun, tamam mı? Şöyle kolu geldi. Şöyle işte burada eli olsun, tamam mı arkadaşlar? Şöyle buradan elini alalım. Şöyle burada birleştirelim. Sonra buradan böyle aldık arkadaşlar. Buraya getirelim. Şöyle bir bırakalım burayı.
Gördüğüm şeylerin ödüller birinde, gözlerinde, sol yanımda, boşluk hissinin yanında bir şehirde, ben seninle söyle level şoku.
Sonra buradan bir kol daha çıksın arkadaşlar. Kollarını böyle etrafa sallıyormuş gibi dursun. Amacım o yani. Şöyle şuradan da bir el alalım arkadaşlar. Ve şöyle kolunu tekrardan geri getirelim. Abi çok güzel oluyor. Bir saniye, çok güzel oluyor. Belki siz beğenmemiş olabilirsiniz ama gerçekten bilgisayardan çizim yapmak çok zor. Şöyle bir ayak arkadaşlar. Bir tane de şuradan bir ayak çıkarırız. Sonra buradan arkadaşlar şöyle ayağı olsun. Ya çok kötü bir ayak oldu ama neyse olsun. Bence güzel oldu. Şöyle arkadaşlar bir de şuradan şöyle bir ayağı olsun. Abi çok güzel çizdim ya. Arkadaşlar gerçekten çok güzel çiziyorum. Şöyle katman 1'e geçip hızlıca boyamam lazım. Çok hızlı.
Ve arkadaşlar tamamlama gereken sadece görmüş olduğunuz gibi tek bir yer kaldı. Orayı da tamamladıktan sonra benim çizimim sona erecek ve bakalım nasıl çıkacak.
Çok hızlı boyamam lazım. Zamanımız yok çünkü. Ağzını da boyayacağız. Arkadaşlar yanlışlıkla katman 1'e çizmişim galiba. Eyvah, bu sefer de biz hata yaptık arkadaşlar. Bir saniye ya. Nasıl yapacağız abi? Nasıl yapacağız bu çizimi? Boyamayı yapamayacağım sanırım arkadaşlar. Boyamayı yapamazsak mahvoluruz. Şöyle dişlerini çizmeye çalışacağım ama bir dakika ya. Abi çok büyük çiziyorum. Arkadaşlar battık, mahvolduk. Harbi diyorum mahvolduk. Bu sefer kaybettim gibi duruyor. Şöyle dişlerini çiziyorum arkadaşlar Huggy'nin. Şöyle çok kötü çizdim arkadaşlar. Güzel gidiyorduk, batırdık ya. Katman 0'a geçemiyor muyum arkadaşlar? Katman 0 lazım bana. Katman 0 lütfen abi, hadi. Katman 0 olmuyor arkadaşlar. O zaman buradan hafif hafif boyayacağım şöyle. Abi bunun üstünde boyamaması lazım aslında. Niye böyle oluyor?
Bilmem ben yanımda, Gördüğüm her şeyle birinde.
Arkadaşlar hala boyuyorum. Birazcık toparladım galiba. Birazcık mahvoldu çizim ama yine de güzel oluyor. Hadi abi yapabilirim ya. Kazanabilirim ben bu yarışmayı. Arkadaşlar sanırım yapacağım. Şöyle şuraları da boyayalım. Şöyle hatta birazcık büyütelim. Kolay kolay boyayalım. Arkadaşlar kötü oldu biliyorum, kötü oldu. Beklediğim gibi hiç olmadı. Ama yine de ben fena olmadığını düşünüyorum. Samet'ten iyi yaptığımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakın şu anda yanlış katmada çizdiğim için üstünden geçerek boyuyorum. Ve arkadaşlar süre doldu mu acaba? Çok az kalmış. Bir saniye. Arkadaşlar süre çok az kalmış. Hemen bitirmem lazım. Yoksa mahvolacağız arkadaşlar. Nanayı yiyeceğiz bu sefer. Şöyle arkadaşlar şurayı tamamlayalım. Arkadaşlar burada bir şey eksik gibi duruyor. Çok kötü çizmişim ya. Ne yaptık biz? Ama neyse arkadaşlar süre doldu. Duvarı da boyadım yanlışlıkla. Şöyle ağzını doldurayım arkadaşlar. Yani ağzını daha büyük yapmam lazım normal şartlarda. Şöyle katman 4'e geçip şöyle bir şeyler yapabilirim belki. Abi olmadı. Arkadaşlar ne yaptık ya? Arkadaşlar çok önemli bir şey unutmuşum. Şöyle Huggy'nin hemen ağzını çizdim. Şimdi daha çok Huggy'ye benzedi bence. Samet'in süresi çizim daha bitmediği için şöyle birazcık daha detay atabilirim.
Arkadaşlar şimdi ben de çizimimi görmüş olduğunuz gibi sonlandırdım. Şimdi arkadaşlar şu gibi bir şey diyeceğim. Benim görmüş olduğunuz gibi hani bir tık böyle kenarlara falan kaydı. Onun dışında arkadaşlar hani eğer onları dikkate almazsanız bence gerçekten yani benzedi Huggy Wuggy'ye. Sizce arkadaşlar benzedi mi? Hani ben gerçekten benimkinin güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazdan zaten birbirimizinkini de karşılaşacağız.
Evet arkadaşlar son detayları da attım ama birazcık mahvettim. Samet'in çizimi de şu anda bitmiş ve hazır mısın?
Tamam ama yine benim bir açıklamam var, yapabilir miyim?
Abi yap tamam, ben görmeden yap o zaman.
Bence seni yendiğimi düşünüyorum. Sadece benim hani bir tık yine böyle katmanlarda falan sıkıntı oldu ama onun dışında gerçekten hani güzel oldu. Şimdi gel hadi bakalım birbirimize.
Arkadaşlar umarım ya bende de oldu gördüğünüz üzere sıkıntı oldu ama o zaman hadi 3, 2 ve 1 hadi.
2 1. Vay. <laughs> Kanka senin ağzın ne kadar değişik olmuş öyle.
Oo. Ya ben o ağzı aslında güzel yapmışım da bozdum ya. Benim ağız çok kötü oldu ama sen de gerçekten güzel yapmışsın bu sefer. Çünkü bu sefer benzemiş, evet bu sefer benzemiş. Önceki bayağı değişik duruyordu ama bu sefer güzel olmuş ya.
Yani yine yanlara falan bir tık böyle hani kaydı ama onun dışında hani bence bilmiyorum. Huggy Wuggy'nin kesinlikle tipini benzettim bence.
Evet arkadaşlar siz karar veriyorsunuz yine. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Ya bence Samet'inki gerçekten güzel olmuş. Uğraşmış, güzel yapmış ama kesinlikle benimki bence yine daha iyi yani. Sen ne düşünüyorsun peki?
Arkadaşlar eğer bana verirseniz hepinize bir Robux atacağım.
Hayır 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 arkadaşlar.
Susun, bunu söylemeyin. Tek ben bir şey demedim kanka ya. Tam tam hadi. Oylamaya zaten yapacak arkadaşlar.
Arkadaşlar rüşvet yok, rüşvet yok. Hey <laughs> arkadaşlar düzgün oylayın. Bence ben kazandım. Neyse. Evet arkadaşlar çizimlerimizi yaptık, yarışmamızı yaptık. Oylama size kalıyor. Topluluk kısmından oylamanızı yapabilirsiniz. Bu videonun aslında devamı da vardı ama video çok uzun olacağı için onu paylaşmadım. Eğer bu video arkadaşlar 5000 beğeniden fazla gelirse videonun devamını da paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bence çok çok da uğraştım yani. O şekilde arkadaşlar bu video bu kadardı ve görüşmek üzere.